Burak Doğan. Arkadaşlar merhabalar, ben Burak Doğan. Burak Doğan Paranormal kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kısa küçük minik bir duyuru yapacağım. Kanalımız elli bin aboneye ulaştığı gün YouTube topluluk kısmından sizlere naçizane bir teşekkür mahiyetinde iPhone on üç çekilişi yapacağım. Kanala abone olmayanlar abone olup bildirimleri de açarlarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün kim var? Geçmiş videolardan tanıdığınız Farzin ablamız var. Cinleri olan kadın pardon. YouTube topluluk kısmında bir anket açmıştım ve bu ankete istinaden de kendisiyle bir sohbet videosu çekeceğim. Önce kendisini tanıyacağız. Ee, ne zaman başladı buna, nasıl oldu, musallata mı uğradı ya da cinleri Müslüman mı, Hristiyan mı? Ee, bu bazı detayları soracağız. Akabinde de bu video içine sığarsa eğer bu video içerisinde sizlerden gelen soruları soracağım. Sığmazsa da e, bir sonraki video olarak yükleyeceğim kanala. Buradan Paranormal Max Emrah'a çok teşekkürlerimi sunuyorum desteklerinden ötürü. Son birkaç videomu e, paylaşmış benden habersiz ve gayet de güzel bir destek çıkmış. Emrah kardeşim, ben de sana başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum. Öyleyse videoya geçelim. Farzin abla, tekrardan hoş geldin diyorum abla.
Hoş bulduk.
Abla bugün biraz kendinden bahsetmeni isteyeceğim. Yani cinlerin Müslüman mı, e, cinsiyetleri nedir, yaşları kaçtır ve buna nasıl girdin? Yani ne oldu da sen cinlerin olduğunu anladın ve onlara hükmetmiyor, hükmediyorsun zannediyorsan. Önce istersen sen kendin başlat abla. Hani ilk nasıl oldu? Onlarla tanışman ilk nasıl oldu?
Evet, çocukluğumdan gelen bir e, varlıklar. Benim babam ikinci evliliğini yaptı. Üvey anne elinde büyüdüm. Ben yedi yaşındayken annemi kaybettim kanserden. Babam annem öldükten sonra, yani dokuz, iki yıl sonra babam ikinci bir evlilik yaptı. Evlendiği kişi babamdan büyüktü. dokuz yaşındaydım ben o zaman. Üvey annem ilk geldiğinde e, ben ona hiç ısınamadım. Tuhaf hareketleri vardı üvey annemin. Uzun simsiyah saçları vardı. Beni okula göndermedi. İlk öyle başladı. Ee, babama hükmetmeye başladı. Babam hep sürekli onun sözünden çıkmamaya, e, beni sevmemeye, beni dışlamaya başladı. Babam evde yokken beni tek bir odaya koymaya, yavaş yavaştan tek bir odaya koyup kapıyı kilitleyip orada bana yemek, öğlen yemekleri vermemeye başladı ve beni tehdit etti hep. Akşam baban eve gelince sakın işte bunları söylemeyeceksin. Gün içinde evin temizliğini yaptırıyordu bana. dokuz yaşında olmama rağmen. Ben de korkudan çocuk olduğum için hiç söylemedim. Hiç kimseyle paylaşamadım. Okuldan aldılar beni. Evde hapis hayatı yaşadım. Ee, bir gün babam eve gelmedi. Akşam e, nöbete kalmıştı. Vardiyalı çalışıyordu babam. Bizim depo olarak kullandığımız bir ev, depo, yani fazla eşyaları koyduğumuz bir bölüm vardı çatı katında. Annem beni oraya götürdü üvey annem. Burayı temizleyeceğiz dedi. Akşam saat kaç olduğunu tam hatırlamıyorum çünkü çocuktum o dönemde, bazı şeyler silindi hafızamdan. Beraber çıktık. İki katlıydı evimiz. Karanlık, ben korkarak çıktım merdivenler. Beni oraya götürdü. Burayı temizleyeceksin dedi. Diyene kadar ben arkamı döndüm. Kapıyı kilitledi, aşağıya indi. Işık falan hiçbir şey yok. Yüklükler var, yatak var, pis koku var. Artık kediler mi o dönemde bilmiyorum. O çocukluk yıllarında hiç sonradan hep aklıma geldi. Hani çok kötü kokular vardı orada. Yani böyle bir insanın orada en fazla yarım saat kalamayacağı bir durumdu. Kapıyı kilitledi. Anne, anne aç kapıyı dememe rağmen kapının arkasından ee, sabah seni saat beşte gelip buradan alacağım. beşe kadar bağırmayacaksın. Hiçbir şekilde sesini çıkarmayacaksın. beşte gelip alacağım. Baban geldiğinde de hiçbir şey söylemeyeceksin dedi bana. Ben ona onun sözünü dinlemek zorundaydım. Çünkü benim teyzem yoktu, dayılarım yoktu. Hiç kimsem yoktu, kardeşim yoktu, tek çocuktum ben. Orada tamam dedim, kaldım. Saatin ilerleyen saatte o yattım, kalktım, e, karanlık. Böyle zor hatırlıyorum, yüklük böyle üç dört tane çuval üst üste, içinde ne var bilmiyorum. Oraya sırtımı dayadım, ellerimi çektim böyle, kafamı koydum dizimin üstüne. Orada uyuyakalmışım. Orada bir ses duydum. Tak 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 sesler gelince, tabii hiç bana bağırma dediği için hiç bağıramadım. Orada siyah, siyah beyaz, böyle bir gölge, yani bana göre gölgeydi. Öyle bir karartı gördüm. Ama nasıl korkuyorum, kalbim böyle yerinden çıkacak. Ağlıyorum, diyorum Allah'ım bana yardım et, Allah'ım bana yardım et. Sadece bunu söyledim. O arada bir ses duydum. Korkma kızım dedi. Korkma, bundan sonra ben senin hep yanında olacağım dedi. Öyle deyince biraz kimsin dedim. Cevap vermedi. O gölge kayboldu. O sesi duyduktan sonra biraz rahatladım. Tekrar Allah'a dua ettim. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım bana yardım et dedikten sonra tekrar o sesi duydum. Ben buradayım dedi. Ben sana yardım edeceğim dedi. Yani çocuk olduğum için tam bir şeye anlam veremedim. Yani ne varlık olduğunu hiçbir şey düşünemedim. Sadece rüya görüyorum diye düşündüm. Gözlerimi kapatıp açtım, gözlerimi kapatıp açtım. Yok. Tekrar Allah'ım yardım et, yardım. Ama burada bir nokta var. Ee, ben hep Allah'a dua ettiğim anda o sesi duydum. O öyle o gün kaldı. Uyumuşum. Baktım sabah kapı açıldı. Saat beşte beni gelip alacak demişti ya üvey annem. Üvey annem geldi bana baktı. Kız dedi, ne olmuş sana? Ne oldu dedim anne.
Yüzün dedi bembeyaz dedi. Sanki yüzünde bir ışık var gibi. Yok dedim anne, bir şey yok dedim. Böyle biraz geri çekildi üvey annem. Yüzüme tuhaf tuhaf baktı. Yok dedi, sana bir şey olmuş dedi. Yüzünde bir şey var dedi. Bir, yani sanki bir beyaz bir perde gibi bir şey var dedi. Öyle aşağıya indik. Babam geldi. Babam kızım işte nasılsın, ne yapıyorsun dedi. Günaydın dedi. Babam da aynısını söyledi bana. Kızım dedi, ne olmuş senin yüzüne dedi. Hiç dedim baba, yüzümü yıkadım dedim. Hiç söylemedim. Üvey annem yukarı çıkardı beni. Bu olaylar işte sesler duydum. Yukarıdaki çatı katı depoda kaldım. Hiçbir şey söylemedim babama. Ve odaya çekildim. Odaya çekildiğimde akşam başıma gelenleri tekrar düşündüm. Odada tekrar dedim, Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et dediğimde ve o sesi yine duydum. Ben senin her zaman yanındayım dedi. Bunlar böyle sürekli her sıkıntılı anımda bu sesleri sık sık duymaya başladım. Bu arada üvey annem bana karşı kötülükleri daha arttı. on yaşına geldim, on bir, on iki yaşına. on beş yaşına geldiğimde bu benim için bir dönemdi. on beş yaşındaydım. Hiç unutmam, Haziran ayıydı. Üvey annem balkonda oturuyordu. Birdenbire kalktı geldi dedi ki bu evi terk edeceksin dedi bana. Bu evden gideceksin dedi. Ben seni istemiyorum. Yıllardır katlandım dedi sana, artık sen e, seni bu evde görmek istemiyorum dedi. Evi terk edip gideceksin dedi bana. Benim gidecek hiç kimsem yoktu. Hiç ne kardeşim, ne ablam, ne abim, ne yakınlarım, hiç kimsem yoktu. Babam yine işteydi o gün ve beni kolumdan tuttu. Üvey annem kapının önüne bıraktı. Gideceksin dedi bu evden. Bir çantaya da kıyafetlerimi koydu. Ben ağlaya ağlaya tekrar o evimden mecburen ayrılmak zorunda kaldım. Bilmediğim bir yer, yani hiç bilmediğim yerlere gittim. Gece oldu tabii ki. Gece oldu, hiç bilmediğim böyle bir e, yıkık harabe. Yani içinde oturuyorlar ama dıştan bakınca harabe bir e, gecekondu. Böyle bahçeli, bahçesinin köşesinde odunluk, yüklük, kümes gibi bir yer vardı. Ben bahçenin içine girip oradan o kümes olan yer, e, hani tavuklar vardı, tavuk, horoz. Orayın, oraya girdim. Kapısı açıktı. Oraya sığındım. Orada o gece uyu, yani yine uykuya daldım. Ve rüyamda, uykumda yine o gece beni çatı katına koyduğu gecedeki o sesi aynısını duydum. Korkma, ben senin yanındayım dedi. Artık sana görüneceğim dedi. Sana, sana e, senin yanında olacağım dedi her zaman. Ve ben o zaman ilk cinimi o zaman gördüm. Kadın otuz otuz beş yaşlarında, upuzun saçları vardı. Bembeyaz bir elbise giymişti. İsmini sordum, kimsin dedim. Ben dedi senin Koruyucu cininim dedi. Biz üç kardeşiz dedi. Üçümüz de sana yardım edeceğiz. Sıkıntılı dönemlerinde yanında olacağız. Ölene kadar artık seninle beraberiz dedi. Benim o anda içime sanki böyle bir rahatlık, böyle bir e, nasıl diyeyim, korkularımı yenmiş, üvey annemin yaptıklarını unutmuş, evden ayrılmış, ayrıldım ama hiç, hiç hiçbir şey düşünmeden böyle içime bir ferahlık geldi. Tamam dedim. O gün öyle geçti. Ee, sabah oldu. Tabii bahçedeyim. Ee, orayı tanımıyorum. Gün ışıyınca işte böyle ağaçlar, meyve ağaçları falan vardı. Hiç unutmam çünkü evet Haziran ayı on beş yaşındaydım. Bahçeye çıktım. Cesaret aldım. Ah, cinimden cesaret aldım çünkü dar günlerinde yanında olacağım dedi. Gidip o evin kapısını çaldım. E, kapısını vurdum yani çaldım derken kapıyı tıklattım. Yaşlı bir teyze çıktı. Yani e, altmış yetmiş yaşlarında o kadar nurlu, o kadar güzel bir ne, e, nineydi o zaman. Nine. Nine diye söyle, e, nine diye bahsediyordum ondan. Dedim ki nine dedim, benim hiç kimsem yok dedim. Annem babam ölmüş. Dışarıda kalacak yerim yok. Ben bu gece sizin evin bahçede kaldım. Bana yardım et dedim. Nine baktı yüzüme, o kadar nurlu, nurluydu, nurluydu ki. Gel kızım gel dedi, ben de zaten yalnızım dedi. Allah seni gönderdi dedi bana. Ve Burak Bey, o nine beni eve aldı. Evin içine girdim. Sanki o ev bana saray gibiydi. Konuştu, anlattı. Ben hiçbir şekilde e, babam evlendiğini, işte ailemin olduğunu hiçbir şeyden bahsetmedim nineye. Çünkü hem yaşlıydı hem bana yapabilecek hiçbir şey yoktu. De, nine ile konuştuk. Bana dedi ki benim de hiç kimsem yok dedi. Hiç evlenmedim dedi. Çocuğum da yok dedi. Sen benim kızım olursun dedi artık. İsmin ne dedi? Nine sordu. Farzin dedim benim ismim. Aa çok güzel bir ismin var dedi kızım. Bu isminde dedi yani sen, senin önün gençsin dedi. Önünde çok güzel günler olacak dedi. O gün öyle geçti. Gece orada uyudum. Bana bir yatak hazırladı. Güzel bir oda verdi bana. Bana göre güzeldi yani yıkık dıştan harebe olsa bile. Çünkü sığınacak bir evim oldu. Ee, koruyucu cinim var. Bunları düşündüm yani genç kızım ama mutlu oluyorum onları düşünerek. Gece yattım. Ee, saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Ee, zaten nine yaşlı olduğu için erkenden yattı. Ben biraz e, kitap yok, hiçbir şey yok. Ee, ben de yine sağ tarafıma ellerimi dizlerimin arasına koyup çek, e, böyle kendimi e, çekip hani böyle bir şey cennet hali var ya, o şekilde kendimi yatağa atıp duamı okuyup, ben çok dua ederim. Yani e, bilmiyorum, e, çocukluğumdan beri sürekli hiç duasız git, gezmem, abdestsiz gezmem. Duamı okudum, yattım. Ee, Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Rüyamda, bu defa rüyamdan eminim çünkü. Rüyamda üç tane gökyüzünde biri bana otuz otuz beş yaşında dediğim cinim, onun yanında iki tane, biri yirmi yaşında, biri yirmi beş yaşında ve o zaman üç tane cinimi rüyamda gördüm. Namaz kılıyorlardı. Üçünün elinde tesbih, üçü sırayla yan yana dizilmiş, ayaklarına kadar bembeyaz, böyle e, hacı, hac kıyafeti gibi. Onu giymiş, üçü namaz kılıyorlardı.
Farzin abla bir saniye. Bu gördükleriniz insan silüetinde görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Aranızda da.
Evet Burak Bey, evet.
Tamam abla, devam ediyoruz, sendeyiz.
Ama çok nurlular. Öyle gördüm, namazları bitti. Üçü de dönüp bana baktılar. Arkalarındayım ben. Sen de namaza başla dedi. Tamam dedim onlara, uyandım, sıçradım böyle. Hatta bağırmışım, nine uykudan uyandı. Kızım kızım ne oldu diye baktım, başucumda nine. O gün de öyle geçti ve ben namaza başladım. Ben her namazımı kılarken üç cinim de yanımda, beraber namazlarımızı kıldık. Kılmada devam ediyoruz halen. En büyük olan tabii bayağı biraz yaşlı, biraz hastalıkları var. Ben işe girdim. Hep sıkıntımda yanımdadılar. Yine yanımdalar. Benim Burak Bey cinlerim Rahmani. Beni hiçbir konuda sıkmıyorlar. Ben otuz yaşına, otuz yaşındayken bir iki tane vaka getirdiler bana. Bu arada ben para almıyorum. Parayla bu işi ben hoca değilim, büyücü değilim. Ben Allah rızası için cinlerimle beraber, biri on sekiz yaşında bir genç kızdı, musallat olmuşlardı. Musallat olmuştu on sekiz yaşındaki kızımıza. Allah'ın izniyle onu kurtardık. Allah'ın gücüyle kurtardık. Öbürü yirmi altı yaşında evli, yeni evlenmiş, yeni bir gelindi. O çok, o çok zorladı bizi. Aylar sürdü, aylarca gidip geldiler. En sonunda yine Allah'ın Allah'ın izniyle, Allah'ın gücüyle o genç kızımızı da kurtardık. Mutlu bir evliliği oldu. Daha sonra duyduğumda çocukları olmuş üç tane. Eşiyle beraber mutlu bir evliliği. Onun dışında ben fazla detaylara girmek istemiyorum. Çünkü sizi de zor duruma sokarlar. İzleyicileriniz sorarlar. Ben hiçbir şekilde hoca, büyücü değilim. Benim yaşantım, hayatım bu. Sormak istedikleriniz varsa Burak Bey sorabilirsiniz.
Ee, abla şimdi cinlerin anladığım kadarıyla Müslümanlar.
Evet.
Peki şimdi bizim bu Sümbül Hanım ve Hümasül ablanın vakasındaki kahim ifritlerden mi oluyor? Yani güçlü dediniz.
Evet, kahim ifritlerden ve padişah.
Kahim.
Evet.
Zaten onu e, önceki şeyler de söylemişti. Yani kendi kabilesinde çok güçlü, çok üst düzey ve sözü geçen birisi demişti. E, kendi şeyinin, kabilesinin lideri, padişah gibi
Evet.
bayağı bir güce sahip demişlerdi. Şimdi Farzin abla, takipçilerden, takip edenlerden gelen sorulardan e, şimdi mi sorayım yoksa hani kendi yaşantına dair devam edersin bir dahaki videoda mı sorayım takipçilerden gelen? Çünkü çok soru var.
Onu başka bir, çünkü ben acil siz gelip beni aldınız getirdiniz.
Hı hı.
Ee, sizi kıramadım. Onu başka bir konuşma şeyimize şey yapalım. Eğer uzun sorular uzun olursa cevaplarım o zaman.
Tamam. Ee, abla o zaman şöyle yapalım ya. üç dört tane en azından bir soru sorayım. Hem bu videoyu izleyenler de tekrardan yeni sorular da sorabilirler. Hem daha önce topluluk kısmında sorulmuş soruları hem de bu videonun altına yazılan soruları tekrardan size sorduğum bir video ayrıyeten çekelim. Ama takipçilerden gelen sorulardan yine şöyle bir üç dört tane beş tane bir sorayım hazır burada seni yakalamışken, olur mu?
Olur.
Şimdi öyle rastgele seçeceğim arkadaşlar gelen sorulardan. Ee, insan sevdiğine kötülük yapar mı adlı kullanıcıdan gelen bir soru var. Cinler bir şeyleri hareket ettirebilir mi, kımıldatabilir mi diye sormuş. Farzin abla, cinler nesneyi hareket ettirebilirler mi?
Evet, tabii ki hareket ettirirler. Ses çıkartabilirler, eşyaların yerini değiştirebilirler, eşyalarınızı kullanabilirler. Hiç giymediğiniz kıyafetleriniz, çeyiziniz, özellikle genç kızlarımızın çeyizlerini beklettiklerinde onların düğünleri oluyor. Düğünlerinde alıp kullanıp getirip yerine koyuyorlar. Leke görürler. Bunlar gerçek.
Şimdi cinler, doğru mu anladım abla? Cinler genç kızların kıyafetlerini götürüp kendi alemlerinde, düğünlerinde kullanıp geri getirip yerine koyabiliyorlar.
Kıyafetlerini, genç kızların çeyizlerini.
Çeyizlerini.
Kıyafet erkek kadın fark etmiyor. Evde e, dolapta beklettiğiniz kıyafetlerinizi, gün aşırı giymediğiniz kıyafetlerinizi e, alıp giyip kullanıp tekrar getirip yerine koyuyorlar. Çeyizleri de düğünlerinde kullanıyorlar. Zaten genç kızlarımız eğer çeyizleri varsa baktıklarında bazen hani böyle yıllarca bekletiyorlar. Orada leke görürler. O lekeler cinlerin alıp götürüp kullanıp tekrar yerine getirdikleridir. Eşyalar yerinden oynar, eşyalar kullanabilirler. Sanırım e, izleyicinizin sorusunu cevaplayabildim.
Hı hı. Bir başka soru alacağım abla. Orçin Gök diye bir kullanıcı sormuş. Cinler neden insanlara musallat olduğundan neden bırakmak istemiyor? İnsanları güçlü mü görüyorlar? Yani cinlerin gözünde insanlar üstün ve güçlü varlıklar mıdır? Bu yüzden mi bizlere musallat olurlar?
Evet, biliyorsunuz cin, cin ve iblis ateşin alevinin uç kısmından yaratılmıştır. Ateşten dedikleri zaman ateşin içinden, kordan değil. Mesela mum yaktığımız zaman mumun uç kısmı da, hani uç havaya çıkan kısmı var ya Burak Bey, orada zaten yaratılmıştır cin. O yüzden insanları üstün gördükleri için e, Rahmani ve şeytanı olduğu için iki kısımda. Rahmaniler zaten benimkiler olduğu için e, ben kendi hayatımı da anlattım. Herhangi bir zarar vermiyorlar. Sıkıntılı, yani şeytani cinlere musallat, insanlara musallat olan cinlere yardım etmek için dua esnasında Rahmanileri çağırıyoruz. Onların desteğiyle şeytani cinleri bedenlerinden çıkartıp geri alıyoruz. O yüzden tabii ki insan, insandan korktukları için bir de burada bir not belirtmek istiyorum. Şeytani cinler abdestsiz gezenlere, banyo yaparken banyo yaptığı yere, çok özür dileyerek söylüyorum, tuvaletini yani çişini yaparsa, duş alırken küçük abdestini yapar, yaparsa, devamlı bunu alışkanlık haline getirirse şeytani cinler o insana yüzde yüz musallat olur. O yüzden buna dikkat etmeleri gerekiyor. Abdestsiz gezmeyecekler. Sürekli Ayetel Kürsi, Nas ve Felak suresini okuyacaklar. Bu kadarını söyleyebilirim. Eksik bir şey varsa hatırlatabilirsiniz. Soru uzundu çünkü.
Hı hı. Yok, soruya e, cevap vermiş, verdik evet.